Sağlıkta Yenilikler soruyor. Safra kesenizde taş olabilir mi? Belirtileri nelerdir? Profesör Doktor Kemal Dolay yanıtladı.
Aslında safra taşlarının e, çoğunluğu e, bir şikayete neden olmadan sessizce e, devam eder. Ama şikayet başladığında da en sık görülen şikayet biliyer kolik dediğimiz, özellikle ağır yemeklerden sonra, yağlı yiyeceklerden sonra karnın sağ üstünde ya da gö- göbeğin üst tarafında bir ağrıyla on ila otuz dakika süren, bazen üç dört saate kadar giden karın ağrısıyla başlar. En sık bu görülür. Biliyer kolikte sıklıkla bulantı vardır ama kusma hemen hemen olmaz. Ama işler e, sarpa sardığında ağrı şiddetli, iltihap görüldüğünde şiddetli ağrı, bulantı, kusma, hatta ateş görülebilir. Hatta bu safra taşları bazı komplikasyonlara neden olursa bu karın ağrısı, bulantı, kusma ve ateşin yanında sarılık görebilir. Şiddetli karın ağrısı ve acile kadar gidecek, hastanede yatmayı gerektirecek e, şikayetler, pankreatit dediğimiz şikayetlere de neden olabilir.
Konunun devamı ve ayrıntıları Sağlıkta Yenilikler YouTube kanalında.